İzmir depreminde eşi ve iki çocuğunu kaybeden Doktor Seha Yüksel, kızı Dila'nın adını yaşatmak için İskenderun'da Görsel Sanatlar Atölyesi açtı. otuz Ekim iki bin yirmi tarihinde İzmir'de meydana gelen depremde eşi ve iki çocuğunu kaybeden Doktor Seha Yüksel, çocuklarının adını yaşatmak amacıyla Türkiye'nin farklı bölgelerinde sanatsal projelere imza atmayı sürdürüyor. Bu kapsamda Yüksel, kızı Dila Yüksel adına İskenderun Şemsettin Mursaloğlu Lisesi'nde bir görsel sanatlar atölyesi açtı.
Aynı zamanda ülkemizde sanat
Duygusal anların yaşandığı açılış törenine, İskenderun İlçe Milli Eğitim Müdürü Ali Haytaz, Doktor Seha Yüksel, okul yöneticileri, öğretmenler ve öğrenciler katıldı.
Tarafından yapılan, yaptırılan görsel sanatlar atölyemizin
Okul Müdürü İlhami Koç, atölyenin öğrenciler için büyük bir kazanım olduğunu ifade ederek bugün burada sevgili Dila Yüksel adına yapılan Görsel Sanatlar Atölyemizin açılışını yapıyoruz. Bu vesileyle başta Seha Bey olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyorum dedi.
bu vesileyle okulumuzun bir eksiği, bir e, şeyi giderilmiş oldu. Buradan resim öğretmenlerimizin de katkısıyla, görsel sanatlar öğretmenlerimizin de katkısıyla çok iyi öğrenciler, üst düzeyde ressamlar, sanatçılar yetişecek inşallah. Üst akademik olarak e, çalışmalarına devam edecekler. Şu ana kadar yapıyorlardı zaten. Bu yıl yanılmıyorsam dokuz kişi güzel sanatlar akademilerine kayıt yaptırdı okulumuzdan. Bu sayı daha da artacaktır. Bu vesileyle teşekkür ediyorum.
İskenderun İlçe Milli Eğitim Müdürü Ali Haytaz ise iki deprem bölgesi arasında anlamlı bir köprü kurulduğuna dikkat çekerek, altı Şubat depremi sonrasında okullarımızı onarımdan geçirdik. İzmir depreminden sonra gelen bu anlamlı bağış, iki deprem bölgesi arasında duygusal bir köprü oluşturdu. Devletimiz büyük bir çabayla okullarımızı yeniden ayağa kaldırdı ancak hayırseverlerimizin desteğiyle bu süreç çok daha anlamlı hale geldi. Doktor Seha Yüksel'e bu anlamlı katkısı için teşekkür ediyoruz.
Şuna inanıyoruz. Elbette devlet imkanlarıyla biz bir aşamayı getirdik ama yüzlerce okulumuzda yüzlerce hayırseverimiz gelip depremden sonra okullarımıza katkıda bulundular. Kütüphane yaptırdılar, atölye yaptırdılar, sistem atölyesi yaptırdılar ve malzeme konusunda destek oldular. Ben hepsine teşekkür ediyorum. Bu bizim için daha anlamlı. Bir deprem bölgesinden bir e, kızımızın anısına, Dila Yüksel anısına yapılan bu resim atölyesinin hayırlı olmasını diliyorum.
Açılışta konuşan Doktor Seha Yüksel, kızı Dila'yı İskenderun'a emanet ettiğini belirterek ben buraya kızım Dila'yı bırakmaya geldim. Artık Dila sizlerle birlikte. otuz Ekim iki bin yirmide İzmir depreminde evim yıkıldı, eşimi, oğlumu ve kızımı kaybettim. Çocuklarım sanatı severdi, ancak onların bu uğraşlarını sürdürme imkanım kalmamıştı. Yine de babalık görevim bitmedi, sonsuza kadar devam edecek. Hayalleri sevgiye sarıp gerçeğe kavuşturalım, diyerek bir dernek kurduk. Sizlerle kader birliğimiz var. Acılarımız ortak. Bu atölye, Dila'nın anısını yaşatacak ve sizlerin geleceğine ışık olacak, diye konuştu.
Bütün İskenderunlara e, selamlarımı iletiyorum. Ben buraya e, Kızım Dila'yı bırakmaya geldim. Artık Dila sizlerle birlikte. otuz Ekim e, iki bin yirmi yılında İzmir depreminde evim yıkılmıştı. Kızım, oğlum ve eşimi kaybetmiştim. E, çocuklarım sanatla uğraşmayı severlerdi. Ama onların bu uğraşlarını sürdürme imkanım kalmadı. Ama babalık görevim de bitmedi. Sonsuza kadar devam edecek. Umarım e, sizler sanat, spor, bilim ve kültür konusunda kendinizi geliştirmek için bu tip katkıları almaya devam edersiniz. Ee, o, biz şöyle dedik, bir dernek kurduk. Hayalleri sevgiye sarıp gerçeğe kavuşturalım dedik. Sizlerle kader ortaklığımız var. Acıları paylaşıyoruz. Deprem bölgesindeyiz, bir yerlerde bir şeyler olurdu. Hep içimiz yanar, üzülürdük. Ama öyle yerlerde, öyle yakınımızda, evimizde, yakınımızda, canımızda bu olayları yaşayınca da tabii daha farklı oldu. O yüzden ben sizlerin de yaşayanlarımızın acısını paylaşıyorum. Artık kader birliğimiz sürüyor. Dila yaşasaydı on altı yaşında olacaktı, sizler yaşlarında olacaktı ve bu salonları kullanacaktı. Ben İskenderun'a kızıma emanet ediyorum. E, sevgili çocuklar, size de bu salonu emanet ediyorum. Bu salonu gözümüzün nuru gibi saklayalım. Hem kendimiz bu etkinlikleri sürdürelim, hem bizden, sizlerden sonra gelecek çocuklar da burada en azından mutlu olsunlar. Yetenekliler de e, kıymetli hocalarımız sayesinde yeteneklerine yollar açılsın. Hepinizi gözlerinizden öpüyorum.
Bir koca konak ekleme aman aman.
Çok güzel. Harika bir şu, evet, muhteşem bir şey olmuş. Her yetenekli olanlarımız da hayallerin peşinden koşarlar sizin desteğinizle. Evet, esas öğrenciler renklenecek burası.